İmam Hasan-ül Muştaba aleyhisselam ki Peygamber Efendimiz buyurdular, Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendileridirler. Peygamber Efendimiz ki ve ma yantigu anil hava in huve illa vahyun yuha. Allah Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinde buyuruyor ki peygamberin dilinden çıkanlar kendi sözleri değil, onların hepsi vahiyden ibarettir. Yani peygamberin buyurduğu her cümle Kur'an'ın ayeti gibi değerlidir. Buyurdu ki Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir. Yani açık ve net Hasan ve Hüseyin cennetliktirler. Cennetlik. Bir insan niye cennetlik olur? Cennete layık olduğu için. Hala o diğer özelliklerinin ki hepsi farklı farklı şeyler, imametleri, masumlukları, peygamber evladı olmaları falan. Sadece bu cümleyle bile İmam Hasan ile İmam Hüseyin'in ne kadar yüce bir dereceye sahip olduklarını görmekteyiz. Yani insanlar Hazreti Hasan ile Hüseyin'in Medine'de yürüdüklerini gördüklerinde rahat bir şekilde diyebiliyorlardı. İşte cennetlik bir insan. Cennet sakinlerinden birisi. Rahat bir şekilde. Hiçbir şüphe bulunmadı. Birinci hutbede arz ettim ya, bazen insanlar çok cahil olabiliyorlar. Çok bilinçsiz olabiliyorlar. Dünya insanı çok şiddetli bir şekilde yoldan çıkarabilmektedir. Hazreti İmam Hasan-ül Muşteba aleyhisselam evlidir. Kaç tane hanımı vardır. Bunlardan bir tanesi de Cude adında birisidir. Eş'es İbni Kays'ın kızı. İmam Hasan gibi bir şahsiyetin evindedir. Yani insanda mantık, akıl, güzel düşünce olsa der ki ben İmam Hasan'ın evindeyim ya. İmam Hasan'a bir bardak su, su bile vermek. Boş verin hizmeti. Sadece İmam Hasan'ın o güzel gözlerine yakından bakabilmek bile büyük bir nimettir ki şükrünü kimse yerine getiremez. O kadar muhteşem bir nimet İmam Hasan'ın evinde bulunmak. Muaviye lanetullah aleyh. Biraz böyle zevkle diyelim ki bazılarının hoşuna gitmiyor Muaviye'ye lanet okumamız. Muaviye lanetullah aleyh Cude'ye tam yüz bin dirhem para ve zehir yolladı. Yüz bin dirhem para, yüz bin dirhem para. Ve de mesaj da yolladı, mektup da yolladı. Cude, İmam Hasan'ı yani kocanı zehirlet, öldür. Ben seni oğlum Yezid'e alacağım. Sen saraylarda yaşamaya layık bir kadınsın. Ne işin var orada? Aynı Ömer Sa'd'e vaat edilmişti ya Rey toprakları. Rey toprak, topraklarından dolayı geldi peygamberin oğlunun kanını döktü. Cude de aynı şekilde. Neymiş? Yezid'in sarayında yaşayacağım. Aldığı zehri İmam Hasan Aleyhisselam'ın içeceği suyun içerisine boşalttı. İmam Hasan Aleyhisselam o suyu içtikten sonra tam kırk gün boyunca acı çekti müminler. kırk gün boyunca.
kırk gün boyunca vay ciğerim diye acı çekti. Ciğeri yandı. En sonunda ciğerlerinin parçaları döküldü. O derecede. Biz arzu ediyoruz ki bir, bir an olsun bir imamın gözüne bakabilelim. Bu arzuyla yaşıyoruz. O elinin altındaki nimeti parçalıyor. Ciğerlerinin parça parça olmasına sebep oluyor İnsan. İmam Hasan aleyhisselam şehit oldu. Şehadetinden sonra vasiyet etmişti İmam Hüseyin aleyhisselama ki Hüseyin, benim bedenimi önce götür dedem Resulullah'ın huzuruna, onunla vedalaşayım. Sonra beni götür Baki mezarlığına ve de ninem Fatıma binti Esed'in yanına defneyle. Hazreti Ali'nin annesinin yanına defneyle. Onlar da vasiyete uymak için ne yaptılar? Gusül, kefen, namazdan sonra tabutu hareket ettirdiler ki Peygamber Efendimizin kabrinin yanına götürsünler. Orada bir ziyaret yapıldıktan sonra götürülüp Baki mezarlığına defnedilsin. Ayşe ile Beni Mervan kabilesi, Ayşe anamız, Ayşe ile Beni Mervan. Ayşe açık ve net bir şekilde dedi ki, zannettiler ki götürmekteler ki Peygamber Efendimizin yanına defnedilsin. Ayşe açık ve net dedi ki benim sevmediğim adamı benim evime defnetmeyin. Sen kimi sevmiyorsun? Kimi sevmediğini söylüyorsun? Peygamber Efendimizin demin arz ettiğim cennet gençlerinin efendisi buyurduğu kişiyi mi? Bir imamı mı? Bir imamı açık bir şekilde sevmediğim adam diyen bir insanın konumu nedir? Benim sevmediğim adamı benim evime defnetmeyin. Bir defa peygamberin evidir. Senin evin nereden oldu? Öyle bir hale geldi ki Beni Mervan'a emretti. Beni Mervan Hazreti İmam Hasan-ül Müşteba aleyhisselamın tabutunu ok yağmuruna tuttular. Ve İmam Hüseyin aleyhisselam eğer engel olmasaydı o gün büyük bir savaş çıkacaktı Beni Haşim ile Beni Mervan, Mervan arasında. İmam Hüseyin aleyhisselam engel oldu ve de kan dökülmesini istemedi. Götürdüler Baki mezarlığına defnetmek isterken İmam Hüseyin aleyhisselam ve de yareni tam yetmiş oku İmam Hasan'ın tabutundan çekip çıkardılar. Tam yetmiş ok. Bazı oklar Hazreti İmam Hasan'ın bedenine de isabet etmişti. O derecede. İslam tarihi bu acı şeylerle doludur azizler. Ve bunları da ancak okuyarak, o hazretlerin hayatını, yaşantısını araştırarak öğrenebiliriz, bilebiliriz. Gelin bu düşüncelerde olan birisini biz nasıl sevelim? Sevmek zorla değil ki. Bu acı şeyleri gördükten sonra biz bazı insanları nasıl sevelim? Nasıl mümkün olabilir? Keşke ehl-i sünnet kardeşlerimiz İslam tarihini taassubun dışında bir kez olsun okuyabilseler. Keşke Hazreti Fatıma niye şehit oldu? İmam Hasan niye şehit oldu? İmam Hasan'ın tabutu niye oklandı diye küçük bir araştırma yapsalar. Keşke. İnanın ki bu halde de olmazlar. Çok şey değişir. Ela lanetullah alel kavmiz zalimin.